Günaydın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları geçtiğimiz son üç yılda Avrupa Birliği ülkelerinden Schengen vizesi alma konusunda çok büyük mağduriyetler yaşıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi ve Türkiye'yi temsil ettiğimiz tüm platformlarda Avrupalı muhataplarımıza vatandaşlarımızın yaşadığı bu mağduriyeti anlatmamıza rağmen sorunun çözümüne dair somut adımlar göremiyoruz. Bizim düşüncemize göre Avrupa Birliği, Türkiye'de demokratik kurum ve teamüllerin giderek erozyona uğraması nedeniyle Türkiye'deki hükümete üstü kapalı yaptırımlar uyguluyor. Yönetimdeki Cumhur İttifakı'nın Türkiye'nin bin dokuz yüz altmış üç yılından bu yana Avrupa Birliği'ne tam üyelik yolunda verdiği emekleri hiçe sayarak Avrupa Birliği üyelik müzakerelerini tamamen rafa kaldırması da Avrupalı hükümetleri Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına özensizce muamele etme konusunda cesaretlendiriyor. Ne yazık ki Avrupa Birliği ülkeleri tarafından Türkiye'deki iktidarın sorunlu politikalarına yönelik yürürlüğe konulan bu yaptırımlar günlük hayatta vatandaşlarımızın üzerinde büyük baskılar yaratıyor. Haksız yere vize başvuruları reddedilen, seyahatlerine engel çıkartılan vatandaşlarımızın sayısı gün geçtikçe artıyor. Özellikle Almanya ve Almanya için bir takım kişilere transit noktası yapılmak istenen Polonya'da vize başvuruları neredeyse kilitlenmiş durumda. Özellikle e, iş öyle bir noktaya gelmiş ki Polonya'da halihazırda üniversite eğitimi gören ve yaz tatili için Türkiye'ye gelen öğrencilerin okullarına dönüş için öğrenci vizelerini uzatamadığı durumlar bize aktarılıyor. Schengen ülkeleri Türkiye vatandaşlarının ülkelerindeki kötü şartlardan dolayı Avrupa Birliği ülkelerine yasa dışı yollarla göç etmeye çalıştığı vakaların artmasını gerekçe göstererek tüm Türkiye'yi kapsayacak bir cezalandırma yoluna gidiyor. Türkiye'de iktidar mensuplarının kötü yönetimlerine ve usulsüzlüklerine baktığımız zaman karşı tarafa da tepki göstermekte zorluk çekiyoruz.
Hatırlayacağınız üzere değerli arkadaşlarım, devlet görevlileri eliyle yasa dışı insan kaçakçılığı iddiaları A K P'li Yeşilyurt Belediyesi'nin gri pasaportla Almanya'ya gönderdiği kişilerin geri dönmemesi üzerine başlamıştı. Bugün araştırmalarımızı derinleştirdiğimizde Almanya ve Polonya gibi ülkelerde çoğunluğu Türklerden oluşan şebekelerin Avrupa'ya Türkiye'den kaçak işçi göçü faaliyetlerinde bulunduğu duyumlarını alıyoruz. Tahmin edeceğiniz üzere bu konuda en ufak bir önleyici çalışma yürütülmüyor. Avrupa Birliği ülkelerinin Türkiye ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına yönelik katı ve yer yer ayrımcı uygulamalarda bulunduğu bir gerçek. Fakat ülkemizde bu gerçeklik irdelenirken konu yalnızca Avrupa'da ırkçı fikirlerin yaygınlığı ya da İslamofobinin varlığı üzerinden değerlendiriliyor. Türkiye'de hükümetin, özellikle Dışişleri Bakanlığı'nın Türkiye Cumhuriyeti pasaportunun itibarını yükseltecek ve vatandaşlarımızın haklarını daha iyi koruyacak politikaları yeterince uygulayamadığından kimse bahsetmiyor. Yakın zamanda bunu gözler önüne seren bir gelişme yaşandı. Avrupa Birliği Komisyonu on sekiz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde verdiği kararla Hindistan vatandaşlarına Cascade, kademeli vize uygulamasını yürürlüğe koydu. Bu uygulama aslında iki bin yirmi yılında herhangi bir devlet adı belirtilmeden bütün ülkelere tanınmış bir haktı. Bu uygulamaya göre değerli arkadaşlarım, Schengen vizesi başvurusunda bulunan kişilere son üç Schengen vizesinde kurallara uygun seyahat etmişler ise bir sonraki vizeleri bir yıllık. Son iki yıl içerisinde bir yıllık Schengen vizesiyle kurallara uygun seyahat etmişlerse bir sonraki vizeleri iki yıllık. Son üç yıl içerisinde iki yıllık Schengen vizesiyle kurallara uygun seyahat etmişlerse bir sonraki vizeleri de beş yıllık verilmektedir. Cascade denilen kademeli vize, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları da başvuru karşılığında yararlanıyor olmalarına rağmen Avrupa Birliği'nin bu hakkı Hindistan vatandaşlarına onların herhangi bir girişimi olmadan ve buna ihtiyaç duymadan otomatik olarak tanıması dikkat çekicidir. Şayet iktidarın sıkça bahsettiği üzere başvuru yapanların ülkelerindeki yoksulluk düzeyini sorun yapıyorsa, Dünya üzerinde kitle yoksulluğunun en yüksek olduğu Hindistan'ın bu ayrıcalığı nasıl e, tanınmıştır Hindistan'a? Bu tabii e, çok geçerli bir soru. Şayet iktidarın sıkça bahane ettiği üzere Avrupalılar Türklere İslamofobik bir anlayışla yaklaşıyorsa, Türkiye nüfusunun iki buçuk katı iki yüz on milyona yakın Müslümanın yaşadığı Hindistan bu hakkı nasıl kazanmıştır? Yaptığımız araştırmalar, değerli arkadaşlarım, Hindistan Dışişleri Bakanlığı'nın kendi vatandaşlarının kolay Schengen vizesi alabilmeleri için çok yoğun bir diplomatik lobi faaliyeti yürüttüklerini, bu konuda büyük emekler vererek sonuca ulaştıklarını göstermektedir. Bu durumda neden Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı bu emsal örnek üzerinden hareket ederek bizim vatandaşlarımızın da kademeli vize uygulamasından otomatik olarak yararlanabilmesi hususunda bir çalışma yürütmemektedir? iki bin on dört Geri Kabul Anlaşması'nın hükümleri arasında yer alan vize serbestisi neden hala yürürlüğe girmemiştir? Dışişleri Bakanlığı'nın yeterli olduğu bahanesiyle Avrupa Birliği Bakanlığı'nı kapatan zihniyet, Avrupa Birliği üyeliği şöyle dursun, neden anlaşmalarla kazanılmış temel bir hakkı yürürlüğe koyma konusunda bu kadar etkisiz kalmıştır? Bu soruların muhatabı değerli arkadaşlarım Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bu konuya öncelikli olarak eğilmesi konusunda açık çağrı yapıyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Evet.